Ne oldu Akın?
Hayri abi Kamil abi almaya gitti. Buraya geliyorlar.
Gelsinler. Onları da piste bekleriz.
Oynamaya değil, ödevi yapmaya geliyorlar.
Ne ödevi?
Anana sor.
Hadi ben film seyrediyordum. Sen nasıl unuttun Kamil?
E, tuğlalara kaptırmışım kendimi. Sen nasıl unuttun Mert?
Ben de bilgisayarda oyun oynuyordum. Asıl sen nasıl unuttun Akın?
Ne yapayım?
Biz var. Biz bunu yaparız.
E, yaparız tabii.
Akın da yardım eder bize. Biz söyleriz, o not alır.
Anana sor.
Arkadaşım teknoloji.
Ne yapayım?
Anana sor.
Seni hiç alakadar etmez.
هلا اجا الزعيم العظيم الشعب يقول اني حاكم كريم.
اي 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 ايوه، لك تعرفون من هالشخص يا motherfucker.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur.